Duyu organlarımız kaç taneydi?
Beş.
Bunları bize sayabilir misin?
El, dil, burun, göz, kulak.
Hı hı. Evet. Peki dil ne işe yarıyordu?
Tatma.
Kulak ne işe yarıyordu?
Duyma.
Göz ne işe yarıyordu?
Görme.
Ee, burun ne işe yarıyordu?
Koklama.
Peki ten ne işe yarıyordu?
Elleme.
Dokunmak, hissetmek değil mi? Hadi bakalım Milacığım, şimdi duyu organları oyunumuzu oynayalım beraber.
Organımız var. Birincisi etrafı koklar. Burun. Beş duyu organımız var. İkincisi sesleri duyar. Kulak. Beş duyu organımız var.